Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizinle bu gördüğünüz çantanın gül yapımını paylaşacağım. Daha önce sizlere söz vermiştim. Hemen çekimini yapmak istiyorum. Kağıt ipten yaptım. Bu biraz ince bir ipti. Bugün biraz daha kalınını denemek istiyorum. Hazır siparişim varken de sizinle yapmak istiyorum. Kağıt ip kullanacağım. 3,5 numara tığ, makas. Bu şekilde malzemelerimiz hazırsa hemen başlayalım. Evet. Hemen sihirli bir halkayla başlıyoruz. Sihirli halka yapmak için parmağımı ipimi sardım ve şu şekilde içinden geçirdim. Halkamı oluşturdum ve içine öncelikle bir düğüm yapıyorum. Bunu saymıyorum. 12 adet sık iğne yapıyorum. 1 2 3 12 tane yapıp gelelim hemen. Evet, ben 12 tane sık iğne yaptım. Şimdi sık iğnemizi en son başladığımız yerle birleştiriyoruz. Ben bu şekilde yine sık iğne şeklinde ilmek kaydırmıyorum. Birleştiriyorum ve hemen ipimi çekerek şu şekilde, benim ipim sağlam. Şuraların çok büyük delikler olmasını istemiyorum. Ben hatta kağıt ipi biraz elimle şöyle şöyle yumuşatarak orayı küçültüyorum ve kalan ipi bu şekilde çekerek sıkılaştırıyorum. Evet, 12 adet oluştuktan sonra bu ipimizi de yürüterek ben hatta şuradan şöyle arkaya alıyorum. İlk başta bu sırada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çekerek bir tane ilmeği atlıyorum. İkincisine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Tekrar 2 zincir, 1, 2. Bir tane ilmek atlıyorum. İkincisine sık iğne. Evet, ipim çok sert. Bu şekilde kutucuklar oluşturalım. Yani ilk başlarken 3 tane sık iğne ile başlıyoruz. Bir dahakisini 2 ile 2 tane zincir, sık iğne, bir tane atlayın. Bu şekilde sonuna kadar gelelim lütfen. Evet. 6 tane kutucuk oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5. 6.yı beraber yapalım. 2 zincir çektim. İlmeğimi tekrar yürüttüm. Ondan sonra son kutucuğun içine sık iğne yaparak birleştiriyorum.
Bu şekilde. İpimi de şöyle çekeyim biraz daha. Evet. Burada yapmamız gereken şey bir tane sık iğne, 3 tane ikili trabzan, bir tane sık iğne. Bir sık iğnemizi yaptık. İpimi alıyorum üzerine. İkili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, üçüncüyü de yapalım. Ve 3. Bir sık iğne, 3 ikili trabzan ve tekrar aynı yere bir tane sık iğne ile birleştiriyorum. İşte bu şekilde. Aynısını diğer kutucuklara da yapalım. Bir tanesini daha beraber yapalım. Diğer kutuya geldik, boşluğa. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yaptım. Ne yapıyorduk? 3 tane de ikili trabzan. Bu birincisi. 2, bu da 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle çekebiliriz ve sonuncusunda normal sık iğne yaptım. Evet, bu şekilde. Sık iğne, 3 ikili trabzan, sık iğne, sık iğne, 3 ikili trabzan, sık iğne. Bu şekilde yapıp sonuna kadar gelelim lütfen. Evet, sonuncuya geldim. Burayı yine beraber yapalım. Evet, ne yaptık? Bir sık iğne, 3 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi tekrar sık iğnemizi yapıyoruz. Burayı aslında biraz sıkmamız gerekiyor. Daha böyle çukur gözüksün diye ipimi sıkı tutayım. Evet, böyle bastıralım. Bu şekilde sık iğne ile bağladık. Birazcık burayı gevşetelim. Şimdi arkaya döneceğiz. Önemli olan bu kısımları. Ben biraz küçük bir iğneyle tığla onu göstermek istiyorum. Yani buradaki ilmeğin en başından bir tane alabiliriz. Şuradan mesela. Bir de bununkinden alabiliriz. Sondakileri olabilir. Şöyle bir oradan bir oradan. Burada bıraktığımız ip şöyle tığın arkasında kalabilir. Şuradaki ipi biraz gevşek tutalım. Şunu bunun içinden geçirelim. Şöyle. Sonra buraya ilkinde iki tane zincir çekmiştik. Şimdi 3 çekiyoruz. 1, 2, 3. 3 tane çektik.
Evet. 3 tane çektikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arka kısımda şöyle bir V oluştu. Şöyle. Burayı burayla birleştiriyoruz. Şu V'leri alıyoruz. Görebildiniz mi? Evet, görünüyor. Buradan bunu geçirip bunun içinden ilmek kaydırıyoruz. Kameraya çarptım. Şöyle ilmek kaydırıyoruz. Bir tane daha gösterelim. 1, 2, 3 zincir. Şu arkadaki V gibi gözüken yerden şöyle alalım ve ipimizi alıp buradan ilmek kaydırıyoruz. Bir daha 1, 2, 3. Tekrar ters çevirelim. Bakın orada gözüküyor zaten. Şunlar. Şu. Buradan yine ne yapıyoruz? İlmek kaydırıyoruz. Hepsini yapalım, buraya kadar gelelim. Evet, ben hepsini yaptım. Bakın arkadan da göstereyim. 3 zincir çekip kaydırmalarımı yaptım. Şimdi sonuncuya geldim. Sonuncuda şu kısma bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir tane sık iğne yapıyorum. Burada biz bir sık iğne, 3 ikili trabzan yaptık. Şimdi ise 3'ten sonra bir sık iğne, 5 ikili trabzan yapacağız. Sık iğnemizi yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Şöyle elimle ittirdim. Buraya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yaptım. Bir sık iğne, 5 ikili trabzan, bir sık iğne. Aynısını diğerine de yapıyoruz. Yani şunlara. Hemen bir tane daha gösterelim. Buradan bir tane sık iğne, 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 4, bu da son. Beşincisini de yaptık. 5'ten sonra ne yapıyorduk? Tekrar aynı yere sık iğne ile bağlıyoruz. Şunları da yapın. Şurada buluşalım. Evet, ben sonuncuya geldim. Sonuncuda yine bir sık iğne, 5 ikili trabzan yaptık ve sık iğne ile tekrar bağlıyoruz. Böyle kaydırdım, biraz yer açtım. Sık iğne ile burayı bu şekilde bağladım. Elimle şöyle bastırmak istiyorum ki orijinal dursun. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyoruz. Ters çeviriyorum. Bir ilmek bu taraftan alıyorum. Bir tane de bundan alıyorum. Şu şekilde tığın arkasında dursun. Şunu azıcık gevşetmek istiyorum. Evet, aldım. İlmeğimi içinden geçirdim. Şimdi yönüme tekrar devam ediyorum. Ne yaptık? Bunda 2 zincir çektik. Bunda 3. Şimdi sırada 4 zincir var. Mantık aynı. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine geldik tersine. Şöyle bakın. Burada zaten kendini gösterecektir. Şu. Oradan ilmek kaydırmayla zincirimizi bağlıyoruz. Bağladık. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Tekrar ters çevirelim. Bakın şu. Buradan tekrar ne yapıyorum? Yakaladım orayı. Evet. Sonuna geldim. En son 4 zincirimizi çekmiştik ve burayla bağlantısını kuruyoruz. Sık iğne ile bağlıyoruz. Burada 3 tane, burada 5 tane. Şimdi 7'liyi yapıyoruz. Bir sık iğne, 7 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet ikili trabzanımızı yaptıktan sonra yine sık iğnemizi yapıyoruz bir adet. Şöyle.
Evet. Buradakilerin aynısını yine buraya da yapıyoruz. Sık iğne ile bağlıyorum bu şekilde ve 7 adet buraya 7 adet bunun gibi ikili trabzan yapıp tekrar sık iğne, sık iğne, 7 adet ikili trabzan, sık iğne şeklinde başa kadar gelelim. Evet. Yavaş yavaş gülümüz oluştu. Şimdi ne yaptık? Bir sık iğne, 7 tane ikili trabzan ve sonuncuyu da şöyle biraz kaydırarak son sık iğnemi de yine bu kısma yapıyorum. Bu şekilde elimle sıkıştırayım. Evet, ipimi yine gevşettim. Arka tarafta bu kez 5 zincir çekeceğiz. Öncelikle bir bağlayalım. Ondan sonra zincirimizi çekeceğiz. Buradaki son, şuradaki son ilmeği alıyorduk. Buradan da bir tanesini alalım. Bunu birazcık gevşek bırakalım. İp tığın altında dursun şurada. Alması kolay olsun. Şuradan alıyorum ve içinden sıkıca geçiriyorum. Bu şekilde. Evet. Yine bu kez de 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Evet. Şöyle 5 tane zincirimizi çektik ve devam ediyoruz. Yine aynı yerden şuradan ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde içinden geçiriyoruz. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Yine buradan ters çevirelim. Buradan bu şekilde hemen ne yapalım? Bağlayalım. Bu şekilde. 5 zincirle hepsini yapıp gelelim. Evet. Sonuncuyu beraber yapalım. Evet, sonuncuyu beraber yapalım. Şimdi artık gülümüzün sonuna geldik. Burayı öncelikle bağlayalım sık iğnemizle.
Burasını farklı yapacağız şimdi. Buradan 2 zincir çekelim. 1, 2. Burada 8 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bunu da bir trabzan sayıyoruz. Geldik son bölümüne. Son bölümünde de 8 adet, burada 2 zincir çektik. 8 adet ikili trabzan yapacağız. Bu 2 etti. Bunu da sayıyoruz çünkü 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ikili trabzan. Son gülümüzün son yaprağını bu şekilde yapıyoruz. 8 ikili trabzan, 1 adet zincir, tekrar aynı yere 2 adet yine ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Bakın 8 adet ikili trabzan, burada bir zincir, sonra 2 adet ikili trabzan. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi diğerine geçtik, şuna. Yine 8 adet. Burada sık iğne yok. Yine 8 adet ikili trabzanımızı örmeye devam ediyoruz. Elinizi bol tutmanızı tavsiye ederim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ikili trabzandan sonra bir adet zincir, yine buraya 2 tane ikili trabzan. Birinciyi yaptım, ikinciyi de yaptım. Evet, aynı şekilde bakın. 8 ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan bir yere. Sadece burada da 8 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan yine aynı yere. Bunları hepsini yapıp buraya kadar gelelim ve son kısmını da göstereyim. Evet, ben yaptım geldim. En sonu size göstermek istiyorum. Ne yaptım? 8 adet sık iğne yaptım. Evet, burada 8 adet ikili trabzan, bir zincir, 2 adet ikili trabzan yaptıktan sonra ipimizi kesiyorum. Bu şekilde ve ipimizi buradan kapatıyoruz. Şimdi kapatma kısmını da göstereyim. Şuradaki ilmeğin içinden geçiyorum. Bu ipi alıp İçinden bu şekilde geçiriyorum. Sonra buradaki ilmeğin bir kanadından alıp bunu tekrar içinden arka tarafa geçiriyorum. Ve ipimi bu şekilde çekerek kapatıyorum. Sonra bunu arkadan düğüm atabilirsiniz. Eğer ki astar yapmıyorsanız temiz çalışın ama astar yapacaksanız da içinde kalabilir. Hiç sıkıntı değil. Ben genelde astar yaptığım için benim için çok büyük sıkıntı olmuyor. Buralardan düğüm atarak kapatabilirsiniz. Kağıt ip ütüyü çok sever. Elinizle böyle şu şekilde güzelce ütüleyin. Bu şekilde gülümüz hazır. Ben hepsini yaptım. Birleştireceğim. Bu şekilde güllerimi bitirdim. Sizlere de kolay gelsin. Beni H.B Sanatım Instagram adresinden de takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bizim için gerçekten mutluluk verici. Biz de hevesleniyoruz. Daha fazla çekim yapabiliyoruz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum.